Değerli izleyenler, Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, Karaköprü'de sürdürülen temizlik çalışmalarını incelerken, Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli ise Bakan Nebati'ye yapılan çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Şanlıurfa'da yaşanan sel felaketi sonrası oluşan çamur ve sel sularını temizleme çalışmaları devam ederken ilk günden beri Şanlıurfa'da olan Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, Karaköprü'de Akpınar Mahallesi'nde Karaköprü Belediyesi tarafından yürütülen temizlik çalışmalarını inceledi. Bakan Nebati'ye İlçe Kaymakamı Yakup Kılınçoğlu ve Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli de eşlik etti. Bakan Nebati, mahallede sel ile birlikte meydana gelen hasar ve yürütülen çalışmalarla ilgili inceleme yaparken
Artık bugün itibariyle eve girebileceğiz. Sonra hasar
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, sel sonrası yapılan su tahliye ve balçık temizleme çalışmaları ile ilgili bilgi verdi.
Dedik inşallah bir saatte burada olacak. Ayın sonuna gelirse bir tane bir tane oraya bu tekrar bunları alırız.